Arkadaşlar hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
O da güzeldi yani. Şöyle güzel duralım bakalım.
Tabii buraya gelirken gelmeden önce bir söz vermiştik. Yönetim kurulu üyeliği seçimimiz vardı demiştik. Ee, nasipse onu hallettik. Ee, şu anda Avrupa Karate Federasyonu Yönetim Kurulu üyesi olarak karşınızdayım. Tabii bizler bu bayrağı Esat Dede Hasan'dan aldık. Dünya ve Avrupa Yönetim Kurulu üyesiydi kendisi. Vefat etti. Bir ara dönem e, geçirdik. Üç yıllık bir dönem. Tabii Türk Karatesi'nin geçmişini konuşmamız doğru değil. Bunu konuşmak istemiyorum ama bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra önümüzde bir Avrupa Büyükler Karate Şampiyonası var. Yerevan'dayız. Ve canla başla çalıştınız. Bu zamana kadar geldik. Antrenmanlarınızı yaptınız. İyi kötü günlerimiz oldu. Günleriniz oldu. Ama hırsınız, motivasyonunuz çok yüksek. Onu görüyorum. Ermenistan'da başarılı olacağınızı da düşünüyorum. Burada tüm takımın, para karate ile birlikte, para karate sporcularımız, kata sporcularımız, kumite sporcularımız, hepinizin ben yarından itibaren e, bütün gücünüzü, artık yani şöyle düşünün, işte bu uçurumun kenarında duruyorsunuz ya, elinizi atsanız yukarı çıkacaksınız. O halde olduğunuzu görüyorum. Hepinizin oradan yukarı çıkacağınızı biliyorum. O motivasyonu e, sağladığınızı da biliyorum. Artık burada Erivan'da bir tarih yazmaya geldik. Biz burada bu tarihi yazarsak, tabii ki Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağının Ermenistan'da dalgalanması, İstiklal Marşımızın okunması, sizlerin burada göğsünüzü gere gere milli takım eşofmanlarınızla, karate elbiselerinizle kürsüye çıkıp o İstiklal Marşı'nı okutmasının verdiği ambiyansı anlayabiliyorsunuz, biliyorsunuz. Ne olduğunu biliyorsunuz. Millet de bunu bizden bekliyor. Bizim milletimiz bunu bekliyor. Cumhurbaşkanımız bunu bekliyor. Bakanlarımız bunu bekliyor. Türkiye Karate Federasyonu Ermenistan'da Avrupa Karate Şampiyonası'na tarih yazacak. Allah nasip ederse dünyada da tarih yazacağız. Çünkü çok kıymetli bir ekibimiz var. Çok kıymetli hocalarımız var. Burada e, o motivasyonu sağlayacak her türlü etmenin olduğunu görüyorum. Yönetim olarak problem yok. Hakemlik olarak arkanızda on yedi tane hakem var. Saha içinde on yedi tane hakem görev yapacak. Özür diliyorum. on beş.
İki fire verdik galiba Sayın Başkan.
İki fire verdik. Hastalanmış. İki fire verdik. E, dolayısıyla hakemlik anlamında, antrenörlerimiz anlamında, yönetim anlamında saha içerisinde her yerde varız. Her yerde olacağız. Saha bizim, yer bizim, mekan bizim. Mekanın sahibi biziz arkadaşlar.
Dolayısıyla, dolayısıyla sizden tek beklentimiz rengi ne olursa olsun. Bakın rengi ne olursa olsun. Her sporcumuzun madalya almasını istiyorum. Her sporcumuzun. Oraya madalya almak için çıkın. Bir tek isteğimiz bu. Bunu da başaracağınızı umuyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Burada teknik ekipte başta Levent hocamız, Hayrettin hocamız, antrenör hocalarımız, teknik direktörümüz Ersin hocam, teknik direktörümüz Okay hocam, baş antrenörümüz Cengiz hocam. Aynı şekilde Cumali hocam, baş antrenörümüz Cengiz hocam, ee, hocam Adnan hocam. Ben de bazen böyle isim unutma oluyor nedense. <laughs> Pandemiden sonra bir uzun kısa bir sürede oluyor. O yüzden maça çıktığınızda arkadaşlar gerçekten e, mücadele ve hırsla çıkmanızı e, istiyorum. O maçı almak için çıkın. Tekniklerinizi yaparken boşa teknik atmayın arkadaşlar. Vurmak için teknik atın. Sallamayın yani. Ayağınızı öyle sallıyorlar zaten. Yapmayın bunu. Vurduğunuz her atağınız bir puan olsun. Her atağınız karşıdaki rakibi korkutsun. Bakın. Vurduğun ilk atak çok önemli, doğru mu? İlk atak. İlk atağı yedi mi rakibin, karşındaki adamın ciddiyetini anlıyor. İlk atak çok önemli. Ortaya bir tane koyacaksın ya da uşurageri ya da neyse artık. Ee, özel tekniğiniz, çalıştığınız tekniğiniz, hocanızın size gösterdiği, öğrettiği teknik neyse. Bunu ilk andan itibaren o hırsla, bir sonraki maça da aynı hırsla, bir sonraki maça aynı hırsla. Bir bakmışsınız, dizmişsiniz. Sonuçta finaldesiniz. Sizlerin alnınızı öpüyorum, gözlerinizi öpüyorum. Allah yolunuzu açık etsin, bahtınızı açık etsin.
Evet arkadaşlar. Ya hayatımızda bazen e, önemli anılar olur, önemli anlar olur e, ve fırsatlar olur. Bunu değerlendirip değerlendirmemek bize kalmış. Allah önümüze fırsatlar çıkartır. altmışıncı Avrupa Şampiyonası, yeri Ermenistan. Hayatınızda hiç unutamayacağınız ve Türk milletinin de unutamayacağı bir Avrupa Şampiyonası olacak. Tarihe geçmek, burada konu olmak sizin elinizde. Ben her zaman kendim adıma antrenörken de, sporcuyken de mücadeleye çok önem veriyordum. Yine aynısını söyleyeceğim. Oraya Türk milletine yakışır. Önce kendinize, sonra Türk milletine yakışır bir şekilde mücadele etmeye çıkın ve elinizden geleni yapın. Arkası gelecektir zaten. Onun için Allah hepinizin gönlüne göre versin.
Arkadaşlar, çok güzel bir kamp dönemi geçirdiğinizi düşünüyorum. Hocalarımız, hepsi birbirinden değerli hocalarımızın nezaretinde güzel bir kamp evresi geçirdiğiniz. Burada da inşallah elinizden gelenin hepiniz en iyisini yapacağınıza inancımız tamdır. Millet olarak göğsümüzü kabartacağınıza eminiz. Bizler arkanızdayız, Türkiye arkanızda. Hep beraber İstiklal Marşımızı dinletmek için sizden motivasyon bekliyoruz.
Arkadaşlar ben e, öncelikle bugün bir güzel haberle güne başladık. Devamını inşallah sizlerin de gelecek güzel haberlerle taçlandıracağımıza inanıyorum. Başkanımızın Avrupa Karate Federasyonu Yönetim Kurulu üyeliğinde seçilmesini huzurlarınızda bir kez daha tebrik ediyorum. Alkışlıyorum. Tabii biz de camiamızda e, bir seçimden çıktık. O seçim arefesinde vermiş olduğumuz kararla başkanımızı oraya taşımakta, ülkemizi gururlandırmakta bir nebze olsun bizim de bir faydamız olduğundan, gördüğümüzden dolayı gurur duyuyoruz. İnşallah bunu Dünya Şampiyonası'na da taşıyarak orada da taçlandıracağız. Şimdi sizden istediğimiz, Allah'ın izniyle, Levent Hoca biraz önce bahsetti, Ermenistan gibi bir ülkede inşallah şampiyonluğa ulaşmak, bu sizi unutulmaz tarihin sayfalarına altın harflerle kazıyıp yazacaktır. Biz de sizlerden beklediğimiz bu, bu heyecanla, bu motivasyonla inşallah şampiyonaya e, katılıp üstün başarılar elde etmenizi yürekten temenni ediyorum. Şimdiden tebrik ediyorum. Alnlarınızdan öpüyorum.
Evet, teknik direktör Ersoy hocamız.
Bütün sporcu arkadaşlara başarılar diliyorum. Allah herkesin gönlüne göre versin.
Evet.
Şimdi başarıyı neyle ölçeriz diye bir sorum olacak. Başarıyı neyle ölçeceğimizi herkes iyi bildiğini düşünüyorum. Sizlerin tabiriyle ödediğiniz bedellerle, bugüne kadar ödediğiniz bedellerle, ne bedel ödediyseniz o kadar da başarıya yakın oluyorsunuz. Bizler buna şahidiz. Hepimiz de o süreçte hem Premier Liglerde hem şampiyonalarda gösterdiğiniz, verdiğiniz, o süreçleri nasıl atlattınız, yaşadığınız seçmeler, çektiğiniz zorlukları, sakatlıkların, tedavileri, hepsinin bir bedeli bu, bu yarışmaya gelmeden önce bir bedel ödediniz. Şimdi de burada zafere ulaşmak için elinizden gelenin fazlasını yapacaksınız. Tabii ki kadere inanan insanlarız. Kaderin insanların hayatında e, Allah ol de, ol der ve olur.
Kader bunu gerektirir. Siz gerekeni, çabayı harcadınız. Bundan sonra da nasibinizde ne varsa onu aramak için tatami'de tırnaklarınızla kazıyarak tatami'de savaşacaksınız. Allah hepinizin yardımcısı olsun. Sonuna kadar her anıyla beraber yaşayacağız. Allah hepimizi buradan mutlu göndermeyi nasip etsin. Hepinize başarılar.
Arkadaşlar ben de hepinize başarılar diliyorum şimdiden. Başkanımız konuşmasında şöyle bir şey demişti. Mekanın sahibi biz de, biziz demişti. Gerçekten de bu mekanın sahibi biziz. Çünkü atalarımız bu topraklarında büyük mücadeleler verdi. Biz de torunlar, torunları olarak Allah bize nasip etti. Burada gelip yarışmak nasip oldu. O zaman biz de gereğini yapalım diyorum. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum.
Hoca gelsene hocam.
Arkadaşlar önemli bir ülkedeyiz. Önemli bir şampiyona. İnşallah Katay'la yarın güzel bir açılış yaparız. Bu da kumiteye yansıyacağına eminim. Ee, hepinize ayrı ayrı başarılar diliyorum. Allah yardımcınız olsun.
Arkadaşlar çok mutluyuz tabii. Ee, İstanbul'dan başlayan kampımız <laughs> Ağrı'da, Ağrı'dan da buraya geldik. Çok güzel hazırlandık. Filenin sultanları diyorlardı ya, tatami'nin sultanları. Hepinizi tebrik ediyorum. Gerçekten biz takımımız mükemmel çalıştık. Hepinize başarılar diliyorum. Bu mutluluğu orada da yaşatın bize.
O zaman tatami'nin sultanları varsa tatami'nin kralları da var yani.
Hocam gelsenize ya. Niki Hoca, Niki Hoca. Kim var başka? Lütfü Hoca, sen de gel. Tugay Hoca, Yasin Hoca, gelsene.
Yasin Hoca, Oktay Hoca, Simge.
Nerede Simge nerede? Gelin bu tarafa.
Evet, şimdi sahne zamanı. Çıkın yüreğinizle dövüşün. Ben hepinize başarılar diliyorum. İnşallah yolunuz altın olur inşallah.
Arkadaşlar hepinizin çok güzel şeyler yapacağınıza gönülden inanıyorum. Hepinize başarılar diliyorum.
Arkadaşlar son kampımızı beraber yaptık. Hepinizin çalışmalarına şahit oldum. İnşallah takım olarak çok hazır görüyorum. Ee, burada Allah'ın izniyle İstiklal Marşı'nı ezberleteceğimize de inanıyorum. Hepinize başarılar diliyorum.
Öncelikle para karate takımımıza olan yoğun ilginiz, desteğiniz, pozitif yansımanız için başta başkanımız, yönetim kurulu, teknik kurulumuza, herkese çok teşekkür ederim. Bunlar bizim için ve sporcularımız için çok önemli gerçekten.
Seda Hocam.
Bizler de buraya para karate'de genel klasmanda şampiyon olmaya geldik. Sizlerin desteğiyle.
Merhabalar herkese. Öncelikle bir sağlık bilimci olarak sağlıklı bir turnuva diliyorum. Sonra da umarım çok bol madalyayla ülkemize döneceğiz. Hepinize başarılar diliyorum. Allah yardımcınız olsun.
Ben biraz heyecanlıyım. Niye heyecanlıyım? Çünkü <laughs> e, müsabakalarda da çok heyecanlı olurdum ben.
Belli olmuyor.
E, evet.
Seninkisi yeni gelin hesabı oldu yani.
Fakat e, ben hep böyle bu heyecanı yaşamak istiyorum hocam. Çünkü gerçekten bu tabloya baktığım zaman ben kendimi tutamıyorum, gözlerim doluyor. Yıllarca kendim buralarda yarışmak istedim. Bugün kısmet oldu. Para Karate'de antrenör olarak görev aldım. Ee, on bir yıldır ben özel gereksinimli e, bireylerle çalışma yapıyorum. Para Karate'nin çıkmasıyla beraber sağ olsun Yasin Hocam'ın, başkanımızın, Cengiz Hocam'ın, daha doğrusu bize destek veren herkesi mahcup etmemek için daha çok çalışmaya başladık. Daha çok mücadele etmeye başladık. Hepinize yürekten başarılar diliyorum. Para Karate'de de inşallah, İnşallah. Şampiyonluklar yaşarız.
Arkadaşlar öncelikle e, yönetimimiz ve antrenörlerimiz çok güzel bir kamp dönemi geçirdiler. E, bizler için her şey düşünülmüştü. Ben bunu e, gururla takip ettim. Aynı zamanda bir basın mensubu olarak. E, Zafer Bayramı'nda bir maç anlatmıştım, olimpiyat maçı. E, yayına başladığımda zafer inananlarındır demiştim. Ve günün sonunda Mahmut Bozteke arkadaşımız olimpiyat altın madalyası kazanmıştı. Ben yine bu turnuvada zafer inananlarındır diyorum. Hepinizin inandığına yürekten şahidim ve zafer bizim olacak diyorum.
Kız takımından, bayan takımından, ya dilim şey yapıyor da, kadın takımından e, bir temsilci konuşsun. Evet. Herkes seni gösteriyor.
Ee, biz de bu maçın önemini e, bu ülkede olmasından dolayı çok iyi biliyoruz. Burada her birimiz, tüm kardeşlerim çok iyi hazırlandık ve e, hepimiz Avrupa Şampiyonluğu'nu hedefleyerek Türk bayrağını orada dalgalandırmak için, İstiklal Marşımızı okutmak için elimizden geleni yarın yapacağız. Tüm arkadaşlarıma, kardeşlerime güveniyorum. E, hepimiz altın madalyaya ulaşabilecek seviyedeyiz. İyi bir motivasyon, istek ve gerçekten orada Türk milletinin gücünü gösterelim. İnşallah.
Erkek, erkek takımımızdan da
Evet, Tuğba ablanın da söylediği gibi e, önemli bir ülkedeyiz. Bizim için e, maneviyatı büyük. Burada şampiyon olmak istiyoruz. E, çok sağlam bir takımımız var. Avrupa'da her zaman zaten zirveye oynayan bir takımımız var. İnşallah burada e, çok iyi mücadeleler göstererek, çok iyi performans göstererek herkes altın madalya, madalyaya ulaşır. E, herkese başarılar diliyorum.
para karate'den bir hocamız. Para karate, ha kata mı? Yok para karate. Para karate deyince para demeyin ha.
Para karate hocam.
Para.
Para karate. Parasız karate hocam. Ee, burada olmak gerçekten çok büyük gurur verici bizler için, sizler için. Ee, Ağrı'da hepinizin kampını uzaktan seyrettim. Herkes çok elinden geldiğince özverili çalıştı. Bu ülkenin bize en büyük avantajı İstiklal Marşı'nı okutmak, Türk bayrağını orada asmak değil. Ee, herkes kendine güvenecek, azmini alacak eline. Yani şu an çok heyecanlıyım gerçekten, kusura bakmayın.
Hiç belli olmuyor.
Evet, hiç belli olmuyor hocam. Bir, kendinize güveneceksiniz. İki, oraya güçlü çıkacaksınız. Yumruklarınız güçlü olacak. Kumiteciler, katacılar. Biz zaten güçlüyüz. Başta Başkanımız Ercüment Hoca olmak üzere bütün yönetim kurulu, antrenörlerimize, herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Gerçekten e, şaka bir yana kendimize güveneceğiz. Çok emin adımlarla oraya çıkacağız. İstiklal Marşı'nı okutmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Ben buna inanıyorum. Ben bunun için dua ediyorum. Benim ritüellerim vardır, çok klasik, bahsetmeyeceğim. Bugün hepimiz için dua ettim. İnşallah ve inşallah birincilikle ülkemize döneceğiz. Türkiye'ye adım attığımızda İstiklal Marşı'nı söyleyerek girmeyi umut ediyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim.
Erkek para karate.
Deniz Bey. Deniz Bey. Deniz Bey'e ver. Evet. Seni kurtardım.
Beni yaktınız hocam. Herkese selamlar. Ee, buraya gelirken gittiğin yere çok selam söyle diye hep böyle sözler duyuyorduk. Bunu girerken anladım ne olduğunu. Hakikaten önemli bir yerdeyiz. Ee, dışarıda gördüğümüz insanlardan, bize olan bakışlardan bunu anlayabiliyoruz. İnşallah biz de buraya e, geldik, vurduk, kazandık, dönüyoruz gibi güzel bir sözle döneriz. Kendi adımıza dörtte dört ve e, bir hedefimiz var. Onu gerçekleştirmek istiyoruz. Zaten A milli takımımıza güveniyoruz, hepsini takip ediyoruz. Onların e, motivasyonundan biz de şifa alıyoruz. Başka söyleyecek bir şey, bir şey yok.
Kata takımı kim? Erkek. Bence bayanlar mı erkekler mi?
En son bayanlar olsun.
En son
En son kadınlar kapanışı yapsın.
Başkanım, öncelikle e, bize verdiğiniz desteklerden dolayı çok teşekkür ederiz. Kamp boyunca gerçekten e, çok büyük bir sorumlulukla mücadele ettik. Çünkü biliyorsunuz takım arkadaşlarımızdan kaptanımız şu an aramızda değil. O yüzden farklı bir motivasyonumuz ve farklı bir hedefimiz var. Geçen Avrupa Şampiyonası'nda bir söz vermiştik. Hedefimiz on Avrupa Şampiyonluğuydu. Bu beşincisi olacaktı. İnşallah yine aynı, aynı düşünceyle, aynı ruhla hedefimiz beşinci Avrupa Şampiyonluğunu almak olacak. Geçen Avrupa Şampiyonası'nda e, takım olarak, kata takım olarak hepimiz madalyayla dönmüştük. Yine hedefimiz aynı şekilde. İnşallah bütün takım arkadaşlarımla beraber ve ben hiç unutamadığım bir Esat Başkan'ın e, İspanya'da konuşması vardı. Hedefi bütün takımın hep madalyayla dönmesiydi. Bu en güzel şey. İnşallah herkes boynunda madalyayla döner. Tabii ki ben hani kata takımıyla beraber yaptığımız antrenmanlardan dolayı bunun üzerine konuşuyorum. İnşallah güzel sonuçlarla döneceğiz. Çok teşekkür ediyorum.
Biz tek takımız.
Tamam, o zaman üçünüz beraber konuşun.
Al bakalım Dilara Hanım.
Ee, her şey söylendi bence. Güzel bir kamp dönemi geçirdik. Avrupa ve Dünya Şampiyonaları Türk milli takımı için her zaman önem taşır. O yüzden hem tribünde hem e, saha içinde gerekli mücadelenin en iyisini vereceğimize şüphem yok. Burası bir ünvan maçı, bunu unutmayalım. Herkes o yüzden canını dişine taksın. Başarılar dilerim.
Evet, burada, burada aslında son bir konuşma yapması gereken bir kişi var. Ee, aslında burada aramızda uzun yıllar milli takım teknik direktörlüğü yapmış, milli takım antrenörlüğü yapmış. Ee, şu anda da karate camiamızda gerçekten yirmi dört saat Karate Türk T V'de hizmet eden bir hocam var. Şimdi kendisini çekme zamanı. Dinleyelim.
Hepinize başarılar diliyorum. <clears throat> Kazanan ve kaybeden ilk ve son kişi siz değilsiniz. Motivasyon güzel, her şey güzel. Hırs var, teknikler güzel, kalite güzel. Bütün mesele o içinizdeki enerjiyi ortaya koymak. Ben bin dokuz yüz yetmiş dört senesinde Yeşil Kuşak'ta Türkiye şampiyonu oldum. Avrupa Şampiyonası'na gittim. Açık siklet, koruyucu hiçbir şey yok. Ve o günden beri tatimlerdeyim. Biliyorsunuz işte otuz yedi yaşında müsabıklığı bıraktım. Daha sonra elli elli beşten sonra da veteranlarda mücadele verdim. Çok güzel bir heyecan. Evet, ne yapmak istersiniz diye bana sorarsanız tekrar yarışmak isterim. Tekrar isterim yani. Sizleri seviyorum.
Hakem hocalarımız burada. Nizam hocam da burada. Salih hocam burada. Şimdi Nizam hoca konuşursa uzun konuşacak biliyor musun? Salih hoca konuşsun diyor bana. Evet Salih hocam. Yalnız videoya çekiyorlar. Avrupa Karate Federasyonu'nda problem yaratabilirler.
O tarafa
O tarafa doğru gitsin, sesini almayalım. Hakem olduğu için çekmiyorum abi, normal konuşuyor.
Şimdi arkadaşlar gerçekten son yılların en güzel kampı oldu. Ben de şahitlik ettim sizinle beraber. Hep beraber çalıştık. Çok değerli antrenörlerimiz var, hocalarımız var. Çok değerli başkanımız, yönetim kurulu var. Her türlü imkanları sundular. Artık ne gibi olmak lazım? Şimşek, yağmur, toprak gibi olmak lazım. Hepinize başarılar diliyorum.
Özlenen kampı yıllar sonra tekrar bir araya geldik. Tabii herkesin annesi babası, yakın dostları vardır. Dua yetmez, duasız da olmaz. Zannederim herkes sizin arkanızdan bir dua ordusu da oluşmuştur. O yüzden dua yetmemesinin sebebi çalışmaktır. Önce çalışacaksınız, sonra dua edeceksiniz, tefekkür edeceksiniz, sonucu bekleyeceksiniz. Allah da size neyi nasip ettiyse onu bulacaksınız. O yüzden e, genç kardeşlerimiz çalıştılar, kampları yaptılar. Umarım moral, motivasyon olarak da şu anda çok güçlü bir seviyedeler. Allah kimseyi utandırmasın. Sevdiklerinizle buradan sev-, sevgiyle kavuşursunuz. Her birinizin, ben şunu söylüyorum, inşallah her birinizin birer tane madalyası olur. Allah'ın dediği olur. Herkese başarılar diliyorum.
Arkadaşlar biz kalkıyoruz. Teknik ekibi sizlere bırakıyoruz. Birlikte e, konuşabilirsiniz.